Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında e, Battlefield serimiz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. En son hapishaneden e, kaçmakla meşguldük. E, ona kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Okay, Ruski, get that gate open.
Yes, I know this.
Buradan silahlarımızı tazeleyelim. A U K üçte geldi.
Yeah, that's it. It's opening. Hey, it's fucking stuck.
Good enough. See, we can get out.
Geç geç.
All good.
Yeah.
La! Oha, bu kim? Yardım edin. Of. Çinli yine yakalandık. Yine kaçamadık hapishaneden, kaldık mal gibi.
Sorry, I couldn't do.
Fucking scum-sucking bitch!
You wanna kill this китайская женщина right after she saved us?
Gebert ulan onu.
Calm down.
Fuck yourself! You
Gebert ulan, gebert.
Let me explain.
Fuck that! You got no loyalty! You're working with...
I have no loyalty to Cheng. He wanted Jing Jie dead, and you protect him.
Şerefsiz hain kadın.
Yeah, look what it got.
Lanet olası.
He's a fucking dead man!
No, he is not.
Well, shoot your children!
He is not.
Unless you all wanna die here. Go now. Grab your guns. Fight later. Come on.
Adamsın be Irish.
I don't believe this motherfucking shit.
Time to get out of here. Sergeant, help me with the gate.
Recker, got this for you.
O ne lan?
Kept the tactical binos?
Ya bir dürbün mü ne bir şey verdi ama bizim karnımız tok bu tür palavralara.
Jesus Christ! It's freezing!
O kadından nefret ediyoruz.
Where the fuck are we?
Oo. Buzlu hava var.
Freedom!
Adam özgürlük diye var ya, çıldırdı.
Good location for prison. Patrol up by the tower. The snow is good cover.
Adamı arkadan öldüreceğiz. Sinsiceye devam ediyoruz arkadaşlar. Öldürmelere. Ama buraya kadar tabii ki de.
Cover, everyone!
Hey, Sergeant!
Burası neymiş? Vay, bomba yerimiz sonunda açıldı.
Found explosive!
Hemen koyuyoruz buraya eşyalarımızı. Köprü geçidini temizleyeceğiz.
Tabii ki de nice shot. Oo. Bunun yerine R P G alırız. Ve R P G ile şu panzeri havaya uçururuz kardeş. Uçmadı. <gasps> Uçmadı. Dur. Bir daha, bir daha. Bekle, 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 bekle.
Hey, use the scaffolding to get closer to their armor.
Şimdi. Yes, uçtu. Yeah. Ve müziği de verdi. Gaza geldik. Hücum. Hücum, Allah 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 Allah. Girdi. Aha, bir yerden ateş geldi. Lanet. Oo. Fena kamufle olmuş he çakal. Karanlıkta. Adamsın.
Incoming in the slope! Find cover! Find cover!
Bir yerden saldırı geliyor ama bazuka saldırısı. Grenade launcher var birinde. Of. Ulan. Abi. Of. Karşıdaymış. İki tane hem de. Çatır çutur bomba saydırıyor vallahi. Boom boom boom. Arda arda taramalı gibi. Şimdi. Öldü mü lan sen? Oha, suratı kaymış adamın. Yazık. Şuradan sızıyoruz. Teleferiğe ulaşacağız. Onam. O ne? Şu mu? Ha, bu dur. Dur sen, dur dur dur. Lan çık çabuk, ölme. Bekle canım dolsun. Havaya uçuracağım o kuleyi. Gözetleme kulesi. Boom, artık yok. Ve sızmaya devam ediyoruz içeri, ölmedi lan. Seri bir şekilde. Oha, orada adam var.
Hostile choppers over the ridge!
Helikopter.
I'm firing! Shit, I got a bomb!
Tamam tamam, bende.
Of. Abi lanet olsun. Ama tamam zamanında bitti mermi. Kaç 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 kaç. Woo! Son anda. Lanet olasılar, beni öldürmek o kadar kolay mı ha? Oh! Eyvah eyvah, hiçbir şey göremiyorum. Anam. Lan. Beni hasta etme ha. Oha. Enemy down. Hemen A U G'a geçiyoruz. A U G'da ilk kez deneme fırsatı tadacağız böylece. O güzel. Yuvarlak dot sight'ı var. Of, lanet olası. Heh. Mermi de tam zamanında bitiyor ya. Bir multi kill bekliyor bizi. Ve multi kill. Anam. Lan. Hayır. Heh. Vay, son anda. bin iki yüz yirmi beş. Adrenalin kill yaptık. Of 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 of. <laughs> C dört ile uçurdum adamı. O da güzelmiş.
We need to move now! Clear! Hey, they're moving! Tram's here! Come on!
Aynen. Burada. Gelin abi. Ben açmayacağım kapıyı herhalde. Irish'ten açacaksın. Aferin. Hadi yürü, yol alalım hadi. Naş. Kaçalım buradan. Ee, gidiyor muyuz? Aa, çalıştı. Vay, çalıştı.
Metal. This thing's the barrel and we're the fish.
Got a better idea, Irish?
You said earlier Jin Jie is not dead.
Chang tried to kill him but failed. Now he's on board the U S S Valkyrie.
Your husband, quote unquote.
Yes, just our C I A cover. Chang finds out where he is located. China's future is in jeopardy.
Fuck China's future. Everybody aboard our ship is in jeopardy.
Nothing we can do about that, my friend.
Who the fuck are you? Who the fuck is this dude?
Aynen, o kim lan? Rus ama kim? Anam. Hey, ne oluyor?
It's part of the fucking plan.
Chopper! Incoming!
Oo, helikopter geliyor. Bir an önce buradan kurtulmamız lazım. Az kalmış aşağıya. Hadi abi, az kaldı hadi. Yine ana düşeceğiz. Halatları tarıyor. Halatlar kopacak. Geçmiş olsun. Bu yükseklikten düşersek kesin ölürüz zaten. Oo, fena. Aman aman aman. Aman gidiyoruz. Oba, kayıyoruz lan, iyi bari. Ölmedik. Tutun bir yere çabuk tutun. Tut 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 tut. Tutun tutun, hayır. Oo, Rus gitti. Kesin öldü. Geçmiş olsun Rus arkadaş. Sizlere ömür.
You guys okay?
I'll live.
Aynen.
Russian dude's dead.
Rus çocuk öldü.
At least, at least he died free.
Maalesef kaybettik.
Get up. Get up.
Gidecek uzun yolumuz var.
Come on. Uh, we have a long way to go.
Üçümüz kaldık yine. Pek hala haber yok. Ne oldu ona? Öldü mü? Hapishanede mi kaldı? Bilinmiyor. Kesinlikle.
Systems checked.
All right, shortwave is up. I also got E S M running and some basic receivers, sir.
When we close in on Suez, try to reach Ismaili with directed antennas. Until then, stay down.
Acaba bizden haberleri var mı?
Aye, Captain.
Any blip from Tombstone?
<sighs> Nothing. Not even the faintest trace of movement, sir.
He, hala haberleri yok. Ee, Garrison'ın, komutan Garrison'ın bizden haberi yok hala. Ölü ya da canlı bir şekilde. Ve o karda yürüyoruz.
Fucking die out here.
We stick together, we won't die.
Kışın orada geceliyoruz. Bakalım kış hali zaten dağlar falan. Acaba kurtulabilecek miyiz? Bir hayatta kalma iki gün sonra. İki gün sonraya götürüyor bizi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vaa, kurtulmuşuz. Tamam, güzel.
Fucking piece of shit!
Do you need me to drive, Irish? I...
I'm good, Hannah. I got it.
I'll come up and join you. We're not gonna last much longer without food or water. Watch our backs, Recker.
How far to the goddamn airbase?
Bu kadına güvenmiyorum hala. Hala düşmanım sayılır.
Are you sure you're okay? Let me take the wheel.
That's the last thing I would do, Hannah.
Why can't you trust me, Irish?
Man, give me a break. I don't know shit about you, Hannah. Where's your loyalty anyway?
You know what? Never mind.
Oh, yeah? Try me.
Etraf grafikleriyle, ee, şahane bir şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Brought Ginger and me my parents, my siblings, and their children.
<clears throat> Ha bir de aklıma gelmişken, e, dikkatinizi çektiyse arkadaşlar son beş altı videodur.
Then it went downhill. Next day, Shang's troops came in and killed them all.
E, hep bin seksen p video yüklüyorum.
Burned the whole village down.
E, bu da, e, yeni uygulamam,
Slow down.
Wow.
e, Türkiye'de a, YouTube kanallarında galiba kimse bin seksen p video yüklemiyor devamlı olarak.
My turn to say I didn't know. Hey, look, Hannah, I'm sorry, right?
Hani benim haberim yok en azından. Hep yedi yüz yirmi p olarak klasik.
Trust is earned, Irish.
Ben de dedim bir farklılık yapayım, bir, e, ilki denemek için.
Oh, shit!
bin seksen p yüklüyorum. E, daha kaliteli bir şekilde. Upload süresi haliyle daha uzun ama, e, daha güzel bir, e, görüntü kalitesi veriyor. Yine Türkiye'de ilk, e, şeyi başarıyoruz ve siz de bundan
Russians.
You think they saw us?
Keep still and listen.
yararlanacaksınız arkadaşlar. Battlefield dördü bin seksen p kalitede izleyecek.
Oh, it's safe, Hannah. We have to get out of here.
Diğer oyunlar da öyle zaten.
There's too damn many of them. Quiet, move, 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 move. Let's go.
Lan! Ne oluyor? Oha, biri kaçırıyor bizi. Kim bunlar? Ha, dost mu?
You go, brother.
Galiba.
You got anything on the cameras or sensors?
All clear. We got three minutes.
What is this? An observation post?
Ne yapıyorsun lan?
Yeah, come on, guys, let's move it. Hey, you almost blew our cover. You're high and tight says you're a Marine.
Tombstone Squad, seventh Fleet.
Yeah, where you from?
Brooklyn, East Flatbush.
Did you go to Tilden or Wingate?
G W H.
Westinghouse?
Yeah.
<laughs> No shit. My brother went there. My dad's restaurant's in Brownsville. Who are these guys?
Ya bu memleket sohbetleri yapıyorlar.
Recker's squad leader. She's Chinese intelligence and she's good people.
Sen ne yapıyorsun kardeş?
How do we get to the airbase?
Bir Facebook'uma baksana. Hey, sana diyorum.
I don't know. Miracle? Let me show you what you're dealing with.
Olmuyor. Bu ne yapıyor?
Russians are everywhere.
Lan bir çık şuraya bir geçeyim ya.
We lost the airbase, got pushed back to Old Town.
Ne disk yakıyor.
We need to find transport west.
He, disketlere bak hele.
Where's your commanding officer?
Old Town, if you can hack it.
Disket yakıyor.
It's one click east. Just follow the blue dome and find Major Greenland.
Verileri falan yok ediyor. Bunlar da konuşuyor.
You can't miss her. Hey, start up a connection to Greenland and give her a heads up.
Buradan çıkış için.
Yes, sir.
Ve o zaman Garrison artık, e, hayatta olduğumuzu
Is this the best way out?
Affirmative.
öğrenir buradan.
You guys have anything left in the truck you don't want the Russians getting their hands on?
E, şey irtibat kurarsak.
Not unless they're interested in dirt.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, bin seksen p yüklüyorum artık videoları.
Recker, right? Elena's Hot Pocket, my dad's place. Best chicken empanadas in the city.
E, bana videoları da beğenerek bana destek olabilirsiniz.
Take your squad there when this is over. All right, Marines, come on, burn everything and let's move.
E, Türkiye'de bir ilki yapıyoruz.
Let's disappear.
bin seksen p video yükleme sürekli olarak.
Best chicken empanadas in the city.
Başka var mı bilmiyorum, ben hiç görmedim. Sanırım da yok zaten. Artech'in oyunlarıyla ilkler bizimle arkadaşlar.
Lot of hostile ground to cover to get to Old Town.
bin seksen p boru değil diyorum ve, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, o, o düşman, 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 düşman.
Armor, armor, get down, get down. Recker, tow launch on the roof.
No way around. We need to get through the gate on the other side.
Fucking Russians are back in Chang. Our intel was right.
What intel?
Back in my crew. Fuck Thud died for.
Nereye sızacağız? Ne şurada bizim ben bir silahlarımı bir güncelleyeyim. Hemen. Ee, M dört A bir ve A U K A üç olarak. A U K A üç nerede? Galiba her bölümde her silah kullanılmıyor arkadaşlar. Bakın A U K A üç yok mesela şu an. Demek ki her bölümde her silah kullanmıyoruz. İkinciye ne alsam? Bir sniper alayım. Scout alalım. Şuradan da bombalarımızı güncelleyelim. Suyla bir etkileşim oluyor mu? Oluyor. Güzel. Buradan, eee, C dört ve Slam alacağım. Fırlatmalı ve yapıştırmalı. Klasik. Şimdi ne yapıyoruz? Sızmaya mı çalışıyoruz? Galiba sızmaya çalışacağız. Oo, adam var orada.
Straight ahead.
Hii, adam adam adam.
Recker, they're keeping care on the roofs.
Hop. Arkadan temizlediler. Geçit orada. Şuraya kaçabilirsem. üç, iki, bir. Hücum. Güzel. Güzel. Şu çatıya çıkayım bir. Minare. O cami var. Oo. Aa, lanet olsun. Her yerdeler. Ve bulunduk. Bulunduk. Geçmiş olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Artık çıkıp çatışacağız. Of. İmkanı yok çünkü oraya. Onam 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 onam.
Of abi çok ateşin altında kaldım ya. Lanet olsun. Olmadı o. Demek ki o köşeye bir saldırı yapmam lazım. Oha, T buraya mı aldın? Aa, buradan sniper'la alabilirim aslında. O da güzel bir plan. Unuttum bak ben onu. Hayır. İkinci silahı bunu alacaksın. Ya şunu al. Buna. Bunu al. Ee, birinciye de M dört A bir. Budur.
On, on, get down, get down.
Gözükmeyiz, rahat ol. İkinciye de slam aldım onu.
Becker, don't want you on the roof.
No way around. We need to get through the gate on the other side.
Fucking Russians are back in shape.
Straight ahead. They're keeping gear on the roof.
Sniper'la devam ediyoruz. Oha! Oha! Lan vurmuyor. Abi niye böyle saçma bir şey ya? İşte anam, anam anam bomba bomba bomba. Size belirttiğim bir şey buydu arkadaşlar. Fizik efektleri yüzünden, e, vuramıyorsunuz adamları. Anam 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 anam. C dört sen de dur. Sen, sen bas ona. Niye basmadın ki? Bas. Oha, bastı bastı. Bastı, bana da bastı. O arada. Geçitten geçeceğiz abi ya. Başka yolu yok. Ama önce bence tankı yok edeceğim. Bence önce tankı yok edeceğim. Bence önce tank.
Recker, to launch on the roof.
No way around. We need to get through the gate on the other side.
Fucking Russians are back in Chang. Our intel is right.
What intel?
Back to Baku. Fuck the die.
Bu kadar. Artık tank yok. Ee, normal savaş var. En azından böyle daha kolaydır. Kaçtı. Oha, nereye kayboldu lan adam? Çatıya mı kaçtı? Harbiden kaçmış ha, helal olsun. Şunu da aldık. Sanırım bu sefer başaracağız. He, şimdi gelin bakalım babanıza. Şeyden kaçalım abi. Bu kadar yeter. Patladı zaten. Bunu da aldık. Koş abi, biz kapıdan geçelim hiç. Uğraşmaya gerek yok onlarla. Şuradan mermileri tazeleyip gidelim. Anam.
Aldık. Sıradaki o ne? Hii, tank geliyor. Bir an önce oraya ulaşmam lazım. Şunu da aldım. Evin içine girelim. Abo. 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 Kaç anam kaç. Uhu. Koş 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 koş. Tank arkada kaldı. Koş. Koş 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 koş. Koş. Hızlı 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 hızlı. Aynen parkın içine girelim. Tamam. Anam. Aa, burada da asker varmış. Lan. Böyle eseyi koyarlar işte. Onu da aldık. Baret bu ya. Aynen baret. Lan. Abicim sen nasıl vurmuyorsun ya? Ulan nasıl vurmuyorsun? Yuh! Ya şimdi söveceğim ama var ya en ağırından. Nasıl sabır. Sen bekle bekle. Ha, bunda da vurmada göreyim seni. Anam. O ne lan? Orada bir yerde saldırı alıyorum ben ama. Öldü.
Onu da öldürdük. Buradan geçeceğiz arkadaşlar. Ee, ben bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, yıkık şehire, e, ulaşacağız. Kasabaya ulaşacağız. Ee, şehir merkezine. Irish ve Hannah'yla buradan, e, kurtulmaya çalışacağız. Peşimizde askerler var. E, bin seksen p video keyfi için videoları beğenmeyi, e, kanala abone olmayı, bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Battlefield dört serimiz bir sonraki bölümde devam edecek. Hoşça kalın, iyi oyunlar.
Don't plan on dying.